Sayın müşterilerimiz, gazinomuz sizlere hoş bir sürpriz hazırladı. Şimdi sürprizimizi takdim ediyoruz.
Yıllar sonra rastladım çocukluk sevgilime. O aşina bakışlar içimi deldi yine. O bakış ki götürür beni yıllarca geri. Hatıramda canlandı ah sabah yıldızım benim. O bakış ki götürür beni yıllarca geri. Hatıramda canlandı ah sabah yıldızım benim. Gelmez o günler, dönmez o günler, mazide kaldı hep. Gelmez o günler, dönmez o günler, mazide kaldı hep.
Nasıl olur? Ellerimle öldürdüm seni. Ha?
<laughs> Bizim de öğrenmek istediğimiz buydu zaten.
Verilen ilk mektuplar, ilk
Biriniz kımırdarsa gebertirim kadını. Hayır. Ayağa kalk, meydana çık, yoksa kızı vuracağım. 10'a kadar sayıyorum. Eğer meydana çıkmazsan, Leyla'yı ölmüş bil. 1,
Buraya girdiklerine eminim. Nereye kayboldular acaba?
Ola kuş olup uçmasınlar.
Aptal aptal konuşma. Buranın muhakkak bir çıkış yolu olmalı.
7, 8, 9, 10. Günah benden gitti.
Dur! Çıkıyorum!
Çıkma, seni öldürecek!
Kaç Kemal, kaç!
Ha buraya dura silah sesi. Hem de simit midir nedir canım, ver son, ver son.
Buradan bir gizli geçit var herhalde.
O dediğim burada yok be müdür bey. Vaktiyle bir filmde görmüştüm. Balıkçı Osman böyle yapaydı. Pifurdum, pita vurdum, dileğime kavuştum. Açıl susam açıl, açıl susam... Oy açıldı, susam açıldı.
Sen benim adamımsın. Nasıl oluyor da bana karşı çıkıyorsun? Yanılıyorsun patron. Ben senin değil, Türk hükümetinin adamıyım. Hükümetim beni senin çevirdiğin dalaveraları çözmek için gönderdi. Nasıl öğrendiniz bunları? Bu malların buralardan bir yerden nakledildiğini biliyorduk.
En son şüphe senin gazino ve civarında toplandı. Ama deponun yeri bilinmiyordu. Beni buraya gönderdiklerinden sonra sayende hepsini öğrendik. Cinayete gelince, Leyla'yı Kemal'in öldürmediğinden emindik. Onu bir kişi öldürebilirdi, o da sen. Çünkü Leyla senin hakkında çok şey biliyordu.
Peki. Her şeyi kabul ettim. Yalnız aklımın almadığı bir şey var. Leyla nasıl dirildi?
Leyla dirilmedi. Bu sadece bir benzerlik. O Leyla değil, Kemal'in nişanlısı Emel. Leyla'nın ölümüne sebep olan, Kemal'in başını da derde sokan bu benzerlik zaten. Peruğunuzu çıkarır mısınız lütfen? Şimdi hesabına çalıştığın teşkilat seni kurtarsın bakalım. Götürün. Bizim mesleğimiz çok tuhaf. Polis bazen böyle karşınıza uzun saçlarla müzisyen olarak da çıkar. Bir ara seninle takışır gibi olduk ama kusura bakma, <laughs> meslek icabı. Seninle işimiz bitti delikanlı. Artık bir kuş kadar hürsün.
Yani gidebilir miyiz?
Tabii, istediğiniz yere. Emel Hanım, Emniyet Teşkilatı size teşekkür eder.
Saçın yüzüne değse, tenini kıskanırım. Birine söz söylese, dilini kıskanırım. Kıskanırım seni ben, kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdimden.
Onlar ermiş muradına, biz çıkalım şerevetine.